Teşekkürler.
Yasemin Hanım'ı izlemeye geldiniz bu akşam Harbiye. Neler söyleyeceksiniz efendim? Öncelikle onu sorayım.
Ee, Valla o kadar heyecanlıyım ki ben ilk defa seyredeceğim Yasemin'i sahnede. Ee, büyük bir fanı olarak merakla bekliyorum.
Evet yani ülkemizde çok iyi komedyenler var. Yasemin de bunlardan biri. Çok merakla geldi.
Ee, üstelik bir kadın komedyeni seyrediyor olmak acayip heyecanlandırıcı. Ben onun adına daha çok heyecanlıyım.
Ama ayırmıyoruz. Komedyen komedyendir.
Ee, daha çok kadın komedyen olsun istiyorum tabii.
Olsun tabii. Aynen.
Ama Gassal'ın 3. sezonunda sormak istiyorum sizlere.
Evet. Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor. Biz çektik, bitirdik. İnşallah belki bu yıl bitmeden seyirciyle buluşur.
Var mı yeni sürprizler 3. sezonda e, seyirciyi bekleyen?
Olmaz mı?
Biraz tüyo alsak.
Olmaz. Asla. Ben İsmail'le bile söylemiyorum ki o da tercih etmiyor söylememi o yüzden.
Ben çok seviyorum. Dizinin fanıyım. Onun için hiçbir şey söylemesini istemiyorum.
En sevdiğiniz karakter hangisi İsmail Bey?
Şimdi başka bir isim söylersem
Nihan
Sıkıntı çıkar.
Nihan tabii ki. Yani ama e, Gassal'ımız da Ahmet'in oynadığı çok seviyorum.
Var
Ya ben gerçekten fanıyım bu arada. Eşim oynuyor diye değil. Birinci sezonunu da izlediğimde çok beğendim. Eşimin girişiyle ikinci sezonda çok beğendim. İnşallah çok da güzel bir üçüncü sezon olur.
Projeyi izlerken keşke ben de bu projeye dahil olsaydım dediğiniz bir proje.
Dedim evet. Ee, söyledim hatta Sümeyye Hanım'a, senariste.
Duymuyorum seni.
Size uygun bir şey bulmaya çalışırız dedi. Bekliyorum.
Siz neler yapacaksınız yeni sezonda kral kaybedersen neler?
Kral kaybederse de devam etmiyorum. Siz devam ediyor ama ben etmiyorum. 10 Ekim'de e, Netflix'te e, işimizin adını unuttum. Çünkü değişti.
Şahane.
Hayır. Bir ak- A- Enfes bir akşam adlı işimiz girecek.
Akşam. Doğru.
Ee, onun dışında bir şey yok şu an.